Böyle baktığımız zaman binaya vitrin içindeki tabakların ve hareketli parçaların bile, ünitelerin bile yere düşmediğini, kırılmadığını görüyoruz. Burada deprem demek ki diğer binalara nazaran daha hızlı geçmiş olabilir, zeminin cinsine bağlı. Ve o içindeki insanlar yerlerinden kalkmadan, yataklarından kalkmadan depremi geçirirler. Evet. Deprem bir binanın altından yavaş geçerse süresi uzuyor. Süresi uzadığı zaman bina rezonans yapma fırsatı buluyor. Değişik kat yükseklikleri nedeniyle binalar bazen bu şekilde farklı kat seviyeleriyle yan yana bitişik nizamda gelebiliyor. Böyle bir yapının titreşim periyoduyla bu yapının titreşim periyodu farklı. Farklı olunca bunlar birbirlerine tam bu noktadan bu binaya bu noktadan, bu döşeme bu binaya bu noktadan, bu döşeme bu binaya bu noktadan, bu döşeme bu binaya bu noktadan vurarak birbirlerini kolunun ortasından kırıyor. Bu döşeme bu katın içine giriyor. Böyle çok manzaralar gördük bu depremde. Biz aslında deprem yönetmenimizde iki binanın arasına bir derz istiyoruz. Bu derz belli bir kalınlıkta olması lazım. Binanın yüksekliğine göre, enine boyuna göre. Bu derzi sağladığımız takdirde bu etkinin bir kısmını mutlaka azaltabiliriz. Bazen bakıyorsunuz yandaki binanın buraya kendisi binanın duvar yapması gerekirken bu duvarı da yapmıyor. Yan binayı bu binanın duvarı olarak kullanıyorlar. Maalesef istenmeyen bir şey ve maalesef depremlerde işte bu söylediğimiz etkileri doğuruyor. Ve bu binalar birbirlerine çekiçileme dediğimiz bu kuvvetle birbirlerini yıkıyorlar. Ve bu zayıflık tabii kendini en çok kolonun en zayıf olduğu yer olan orta noktasında bu katın bu katın içine girmesine kadar bu şekilde binanın bu şekilde devrilmesine kadar gidiyor. Böyle bir depremde az hasarlı, orta hasarlı, belki hasarsız sınıfı geçmesi. Dolayısıyla beklenen buydu aslında. Ama baktığımız zaman bu binanın özelinde bitişik nizam olmadığını görüyoruz. Gördüğümüz kadarıyla görüntülerden. Ve binanın zeminiyle ilgili Zemin yapısıyla ilgili, projelendirilmesiyle ilgili her şey doğru yapıldıysa binadan beklenen davranış budur. Sağlam zemine oturan bir binanın altından, örneğin kaya bir zemine oturan binanın altından deprem çok hızlı geçer. Saniyede 600-700 metre hızla geçer. Yumuşak zeminlerde bu saniyede 300'lere falan düşer. 300 metrelere falan düşer. Deprem eğer hızlı geçerse yapı rezonans olmaya zaman bulamaz. Dolayısıyla ve depremin periyodu, dolayısıyla zemine aktarılan periyot, deprem tarafından zemine aktarılan periyot da eğer gerçekten tabakları yıkmayacak mertebedeyse, dolayısıyla o tabaklar yıkılmaz, devrilmez, binaya da bir hasar gelmez. Burada her şey bir kere doğru yapılmış, bunu görüyoruz. Zeminin düzgün olduğunu görüyoruz binaya göre, binanın projesine göre yeterli olduğunu görüyoruz. Depremin de belki buradan daha hızlı geçtiğini tahmin edebiliriz. Bunun için tabii yerinde gidip zeminine falan bakmak lazım. Daha kesin bir şey söyleyebilmek için. Ama benim tahminlerim bunlardır. Kobe depreminde 1995'te 100 bine yakın bina yıkıldı ve Japonlar orada bayağı bir ders aldılar. Kobe depreminden sonra Japonya'da birçok deprem oldu ve bu görüntüleri Japonya'da çok yaşadık. Birçok bina böyle depremlerde yıkılmadı ve beklenen davranışı gösterdi. Mexico City depremi de enteresan bir depremdir. Mexico City depreminde de binalar, deprem zemin periyotları öyle gelmiştir ki binalar çok yavaş salınım yapmışlardır ve dolapların üstündeki vazolar, dolap böyle eğriyken bile vazo devrilmemiştir. Böyle görüntüler vardı o zamanlar. Dolayısıyla bu tamamen depremin o anki periyodu, zemine olan etkisi ve zeminden de yapıya olan etkisi. Yani yapı-zemin etkileşimi burada çok önemli. Binayı da siz doğru projelendirirseniz, detaylara gerekli özeni gösterdiyseniz imalat sırasında bu davranış aslında normal bir davranış. Binadan beklenen bir davranış. Zaten fay üzerinde bir bina diyorsak o binaların fay üzerine yaptığınız binaların şansı az binalar. Yani düşünebiliyor musunuz? En son öteleme maksimum doğrusal öteleme 7.3 yani 730 santimetre söylendi. Böyle bir yanal atıma hiçbir binanın dayanması mümkün değil. Fayın üstünde bina olmaması lazım. Fayın yakınında binalar farklı davranabilir. Niçin? Projeleri farklıdır.
Kolon, metrekareye düşen kolon sayısı farklıdır. Yapının davranışına etki edecek duvarlar, bölme duvarların durumu farklıdır. Birinde çok fazla duvar vardır, birinde yoktur. Birinde zemin kat tamamen boşalmıştır, diğerinde yoktur. Aynı iki proje. Birinde duvar var, birinde yok. Her şeyi aynı olsun. Biri duvarlı, biri duvarsız olsun. İki bina farklı davranır. Projeleri aynı olmasına rağmen. Dolayısıyla bir de zeminden gelen farklar varsa mutlaka bu binalar farklı davranış gösterebilirler. Doğru yapılan proje, doğru malzeme ve doğru uygulama. Eğer binaya da izinsiz ilaveler ve çıkarmalar yoksa o zaman bu binanın böyle bir depremde de az hasarlı da olsa, orta hasarlı da olsa insanlar kaçacak kadar zaman verecek şekilde ayakta kalmasını bekleriz. Beklediğimiz yerde oldu deprem ama beklediğimizin üstünde oldu diyebilirim. Sonuçlara baktığımız zaman. Tabii bunlar herkese bir ders oldu. Bir dahaki projelerde biraz daha dikkatli olacağımızı sanıyorum. Bu bahsettiğimiz binaya baktığımız zaman sanki deprem olmamış gibi bir bina görüyoruz. O depremi yaşamamış bir bina görüyoruz. Bunun içindeki insanlar da sanıyorum mutlaka bir deprem tabii hissettiler ama yıkılan bir binadaki depremi hissetmediler. Onu yaşamadılar. Doğru binada oturmanın avantajı. Yetkililer imzalarıyla bu garantiyi verdikleri takdirde, bilhassa yapı sigortası gibi uygulamalar başladığı takdirde biz binalarımızdan daha bir emin olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.